Üf, başladı bizimki yine ya. Lan ne diyor ben anlamıyorum ki. Elfçe dersinde uyursam böyle olur işte. Neyse altyazıya bakayım bari. Eru kahretsin. Altyazı da elfçe ya. Ya zaten kendi aranızda anlaşıyorsunuz. Neden altyazı elfçe yazarsınız ki? Ne anlamı var?
Eru'nun selamı üzerinde olsun Muhittin El. Nasılsın Mellon'um?
İyidir iyi.
Bugünkü Ulu Divan'a neden katılmadın? Bak Yüzük Ayrık Vadi'de. Onu nasıl yok edeceğimizi konuştuk ve bir yol bulduk.
Çoluk çocuk var diye katılmadım. Zaten divana neden çocuğunu getirirsin ki? Bu Elrond da gitgide saçmalamaya başladı.
Çoluk çocuk mu? Hobbitleri mi diyorsun? Oğlum onlar çocuk değil, hobbit. Senin benim gibi bir ırk. Sadece kısa boylular.
Bacak kadar boyu olan ırk mı olur? Dün zaten birisine adını sordum, Pipin dedi. Dedim senin ağzını yırtarım. Ne biçim konuşuyorsun? Ensesine bir yapıştırdım. <laughs> Mordor sümüğü gibi yere yapıştı. <laughs>
Sana küfretmemiş ki. Adı zaten Pipin.
Olmaz olsun öyle isim. Hangi anne baba koyar çocuğuna öyle isim?
Ayıp ayıp. Senin gibi bir elfe yakışıyor mu? Onlar bizi büyük ahali olarak görüyor.
Bırak şimdi bunları. Divanda ne konuştunuz? Elrond ne dedi? Yüzüğü nasıl yok edeceksiniz?
9 cesur ve gözü pek kahraman yüzüğü yok etmek için Mordor'a gidecek. Bu sebeple Yüzük Kardeşliği adında bir grup kurdular.
Hey Eru aşkına ya, sanki turneye çıkacaklar.
Lakin karanlık çok güçlü. Yüzüğün gücü bir türlü bastırılamıyor.
Altın fiyatları yükseldikçe yüzüğün gücü tabi bastırılamaz. Adam garanti olsun diye altına yatırdı. <laughs> Altına. <laughs> Anladın mı?
Bırak şakayı Muhittin El. Sauron yaklaşıyor. Orklar etrafta cirit atıyor. Troller dağdan aşağı iniyor. Karanlık gitgide büyüyor. Orta dünyanın kaderi onların elinde.
Orta Doğu'da, aman Orta Dünya'da kartlar yeniden dağıtılıyor. Tabi korkarsınız. Ekonomi bu şekilde olduktan sonra yiyecek lembası nereden bulacaksınız göreceğim. Ayrıca sana bir şey söyleyeyim mi? Sauron haklı.
Sauron haklı mı? Sen neler diyorsun Muhittin El? Morgoth'un adi ve kötü hizmetkarı nasıl haklı olabilir?
Sen daha asıl hikayeyi bilmiyorsun oğlum. Sauron dün mü karar verdi Orta Doğu'yu yakmaya? Aman Orta Dünya'yı.
Nasıl ya?
Bak ben sana olayın aslını anlatayım. Bu Galadriel var ya, Işığın hanımı. Zamanında Sauron ona evlilik teklifi etmiş.
Hadi oradan ya.
Eru çarpsın ki gerçek. Sauron demiş ki seni kraliçe yaparım. Deniz ve güneş kadar zarif, toprağın temellerinden daha güçlü olursun demiş.
Eru aşkına. Sonra?
Sonra Galadriel evlenme teklifini reddetmiş, adamı okyanusun ortasında bırakıp kıyıya kadar yüzmüş.
Okyanusun ortasından kıyıya kadar yüzmüş mü?
Ulmo bile böyle bir şey yapmaz.
Kadın yapmış işte. Artık neyden korktuysa bu Sauron da aşkından hükümdarını ateşe vermiş. Barad-dûr'ü inşa etmiş. Sürekli olarak Galadriel'i izlemek için. Oğlum adam sürekli ziynet eşyaları dövüyor. Gidip millete hediye ediyor. Sırf Galadriel'in kalbini çalabilmek için. Ne maya ama.
Abarttın sen de. Olur mu öyle şey?
Ben yalan mı söyleyeceğim? Dizide öyle oluyordu.
Kitapta nasıl oluyordu?
Kitabı karıştırma şimdi. Kitapta her şey anlatılmıyor. Her neyse. Şimdi tek yüzük var ya. Sence Sauron neden tek yüzüğü almak için bu kadar istekli? Çünkü Galadriel için yaptı. Yüzüğün içinde ne yazıyor okudunuz mu?
Yüzüğün içinde Mordor lisanıyla yazılmış kara bir söz var.
Üf, o değil be. Ateşe tutunca çıkan yazı değil, suya tutunca ortaya çıkan yazı.
Suya mı?
He, suya. Orada şiir yazıyormuş. Adam koskoca aşkını tek bir yüzüğe sığdırmış. İşte bu yüzden tek yüzük.
Ey Eru, sen şu mellonuma akıl fikir ver. Bunları Elrond'un yanında söyleme, kızar.
Elrond önce kendi kızına baksın. Sağda solda berduş gibi dolan okulcuyla kol kola.
Kimle ya?
Yok mu şu numaralı kral? Neydi adı ya? Altaroğlu Tarkan mıydı? Yok, o başka bir film. Aratoroğlu Aragorn.
Numaralı değil, Numeryonlu. Adamın soyu denizin ötesinden geldi.
Neyse ne işte. Ona dikkat etsin derim. Hiç tekin biri değil. Benden söylemesi. Eve lemmas getirmez.
Hey Eru, sen bana yardım et. Sen iyice sıyırmışsın Muhittin. Ben gidiyorum.
Bir dakika dur, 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 dur. Sana bir şey soracağım.
Nedir?
Şimdi bu yüzük kardeşliği var ya. Onlar Mordor'a nasıl gidecek?
Yürüyerek.
Eru akıl dağıtırken bunlar neredeydi ya? Mordor'a kadar yürünür mü? O kadar kolay mı? Yüzüğü kartallara niye götürmüyorlar?
Yeter be, hep aynı muhabbet. Biliyorsun neden götüremediklerini.
Doğru, çok yakar değil mi? Siz de haklısınız. Benzin fiyatı böyle olunca ben de yürüyerek giderdim.
Ben gidiyorum.
Mal lan bunlar. Sen bana adını ver sivri kulak, ben sana adımı vereyim. Eru Eru, kim lan o konuşan? Aşağı bak. Hocam yalnız fazla yaklaşma, yılan sokabilir. Rahat durmuyor. Hazır böyle durmuşsun. Canavarı uyandırırsın. Yapma, kendine yazık. Ne? Tövbe Eru ya. Biraz çekilir misin hocam? Eyvah, Durini felaketi gibi. Git Eru aşkına ya. Karnım bayağı kazındı ya. Şu çocuk kim ya? Şşt küçük, gel buraya. Pipin misin pipin misin? Gel buraya. Koş bana aşağıdaki bakkaldan lembas al.